Allah beni üç gerçeği öğrenmem için dünyaya yolladı. Allah'ın bana sorduğu ilk soru şuydu. İnsanın kalbine ne hükmeder? Ve anladım ki insanın kalbine sevgi hükmeder. İkinci soru ise insana ne verilmemiştir? İnsana kendi ihtiyaçlarının bilgisi verilmemiştir. Ve üçüncü soru ise insan ne ile yaşar oldu? O an anladım ki insanın elinde bir şey olmasa bile Allah sevgisi olsun yeterdi. Çünkü o sevgi olmadan insan yaşayamazdı. Sizlere okumanız için tavsiye edeceğim kitap Tolstoy'un yazdığı İnsan Ne İle Yaşar adlı roman. İyi tatiller, iyi okumalar. Evet. Soru. Kesmiyoruz mu burada? Çok kaçtım ya. Tolstoy'un yazdığı
Tolstoy ne ya? Yok Royce Royce.
Tolstoy Tolstoy'un yazdığı Tolstoy <laughs> Tolstoy Tolstoy dayının yazdığı <laughs>
Hayır. Tolstoy değil. Onu deme.
fıkrasına gülünmeyen adam. Yeteri kadar malzeme çıktı zaten.
Hadi ya. Hadi ben şiveli söylüyorum bunu. İyi okumalar.
<laughs>
Ya hadi ya.